Harold Poole, Amatör Atletizm Birliği'nde Mr. Amerika'da iki kez Most Muscular yani en kaslı atlet seçilmiş olmasına rağmen şampiyon yapılmamıştı. Bunun sebebi olarak konuşması ve sunum gibi bahaneler öne sürülüyordu. Poole kekemeydi ve Amatör Atletizm Birliği'ne göre Amerika'yı temsil edemezdi. Halbuki gerçek sebep başkaydı. Poole siyahiydi. Bu nedenle Amatör Atletizm Birliği'nden ayrılıp IFBB'ye geçti ve IFBB Mr. Universe'ı büyük bir farkla kazandı. Aynı kader Sergio Oliva'nın da başına geldi. Kübalı siyahi bir göçmendi Sergio ve fiziği döneminin çok ötesindeydi. Buna rağmen 1966 Amatör Atletizm Birliği Mr. Amerika'da yine ikinci yapıldı. Amatör Atletizm Birliği'nin bu tutumu Oliva'ya adeta bir hakaretti. Oysa Oliva Amatör Atletizm Birliği'nden nefret ederek ayrıldı ve IFBB'ye geçti. Bu karar yalnızca kendi kariyerinin değil, Mr. Olympia'nın geleceğinin de kaderini değiştirecekti. Aynı gece sahneye çıkan bir başka yıldız Frank Zane. Frank Zane, Mr. America Medium Class yani orta boyu kazanmış, en iyi poz ödülünü almıştı. Altın oran estetiği taşıyan fiziğiyle Zane geleceğin en büyük estetik temsilcilerinden biri olacağının sinyalini veriyordu. 1966 Mr. Universe sahnesinde Larry Scott, Harold Poole, Chuck Space ve Sergio Oliva karşı karşıya geldi. Sergio, Mr. World'u kazanmış olmasına rağmen henüz hamdı. Poz hakimiyeti zayıftı ve dördüncü oldu. Ama o gece tarih yazıldı. Mr. Olympia'da ilk kez tüm yarışmacılar birlikte sahneye çağrıldı ve tarihte ilk pose down yani poz çekişmesi gerçekleşti.